Etilr bakalım. Evet, bunda kayıtlı grafiğimiz yokmuş. Ee, izleme pazarında Etilr Gıda arkadaşlar son çeyrek bilançosunda on beş milyona yakın kar açıklamış. Ee, son bir yıldan bu yana on yedi, yüzde on yedi oranda primi var. Yılbaşından bu yana yüzde on ikilik bir primi var. Ama izleme pazarında bir hisse. Yani piyasa değeri de iki yüz seksen milyon. Ee, öz sermayesi, ödenmiş sermayesi biraz düşük. Ee, izleme pazarından çıkmasını beklemekte fayda var hisseye yeni girişler açısından. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, e, yani biraz daha işte kontrollü gitmekte fayda var. Yani paralarımız kıymetli biliyorsunuz. Şu anda sat konumunda ve negatif Etilr. Ee, son bir yılda yüzde on yedi, yılbaşından beri yüzde on ikilik bir primi var. Yani bu bölgeler biraz riskli bölgeler. Zaten izleme pazarında sürekli işlemlerde de değil, hacim de düşük. Biraz dikkat etmek lazım. yedi yirmi birin üzerinde kalıcı olursa olumlu olur ama yedi yirmi birin üzerine çıkması da Etilr'de e, şimdilik olumsuzuz diyebiliriz.